Bu Abdullah İşan hocam pirim. Büzürük var hocam 40 yıl Mekke'de yaşadım degan bilan bu tarihi östanni bilmaydi. Mana maya egiz turdi, shundoqmi? Maya past, suv pastga qarab oqidi deylik. Yiqib kelib ana aya egiz. Egizga suv chiqamdi, chiqmaydi. Bu o'stan yarim metr kenglikda, yarim metr cho'nqurlikda. Ayaga suv qanday chiqadi? Mana mushu bilim, mana mushu matematika. Bundan 1200 yil burun insonlar mushu matematika bilimini bilganda bizga egiz past ko'ringan bilan Arafatdan tortib Makkagachilik to'p-tuz, to'p-tuz bo'lmasa suv oqamdi, oqmaydi. Makkaning ichiga kirganda, Aziziyaga borganda bu suv o'sdan yerdan 1 metr egizlikda. Demakki, asha bilan musha ashundaq bir tangshaklikkanki, suv teshib ketmay eqib beriliq. Bu hikmat bu. Bu bilim bu. Abdullah Pirim hocam en üstüne çıktı yani ya yigitde o yigitdi. 18 yaşmiki. Eysa Efendi. Aziz Eysa Alkın Efendi. Çıkmamla. Çıkmışlar.